Komik videolar yazsana.
Ya komik videolardan ne çıkacak ya?
Komik video çıkar abi, ne çıkacak?
Videolar.
Açsana mesela gülmekten
Gülmekten sıçırtan komik. Harbiden bak, ön yargılı yaklaşmıyorum.
Tamam, sıçacağız mı?
حالة حب معاك واخداني وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي.
Ne oldu?
Harbiden öyle dedim.
Ana.
Ulan bir de Tiny'nin tasmasını <laughs> bıraktığın gibi yardırıyordu flash gibi. Amına koyayım. Aşağıya böyle kaçırdı.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kaktüs.
Tuzak yapmışlar hayvana ya. Ha yok lan.
Yani o kayboldu ya oradan. Koç korktu korktu.
Ya şöyle durmalarına bayılıyorum şu adilerin ya. Çok tatlı tipe bak amına koyayım. <laughs> Ellere bak. Gelir şimdi şeyden osuluğa gülüyorlar. Amına koyayım şu komikliğe bakar mısın ya? Sıça sıça gidiyor amına koyayım. <laughs> Nos açmış gidiyor.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe! Ayşe! Çağır babacığım Ayşe'yi. Çağır oğlum. Ayşe! Telefon çalıyor.
O ne lan?
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu?
Altına sıçtı ne olacak amına koyayım? <laughs> Osuracağım diye altına sıçanlar.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına?
Bu ne?
Bu ne amına?
<laughs> Bu tam sosyal medya değilmiş.
Bu ne amına? Ha?
Bu ne bu ne?
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı.
Bu çok kötü ya.
Bütün canlının dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
Evet.
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler
<laughs> Ayıya bak nasıl konuşuyor.
<laughs> Dayıya bak.
tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var.
Bu ne amına?
Bir kulaç daha atsam karadayı.
Nasıl blokluyor?
Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
Yedi seccadelik alan diyor bir de.
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Oh siktir.
Öldürür ha.
Öldürür vallahi. Herkesin canı çok sıkılıyor oğlum ya.
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Bir gözyaşım geçersin enleri. Yanına yanına.
Ananın amına. Oğlum.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım.
Hem fare hem kedi var.
Evet.
Yıkılmadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Lan mal kediyi de al. Elraenn özür dile.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı. Bunlar çok güzel oluyor. Ama bu güzelse tabii.
Günaydın.
2012 Facebook paylaşımlarımı izliyoruz.
Bakışmıyor mu?
Gizem yapma.
La polis geliyor.
Kertenkele de video bozdu, fark ettin mi?
Evet.
<laughs> 4 tane komik videoyu başa koymuş amına.
Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızların yıktı zelbaya. Harmanı baba nerede çarşafı? Gördüğüm bu paket.
Niye öyle yapıyor?
Soruyor kendini.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
He. Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Ya bu video baydı amına koyayım.
Evet, burası biraz şey.
Ya kardeşim.
Fasafiso.
Nos Unforgiven 1000 bit olmuş abi, ben Fransa'dan. Seni uzun zamandır YouTube'dan montajer falan takip ediyorum. Türkçem çok kötü fakat en sevdiğim Türk genci sensin. Bana çok yardımcı oldun. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim kardeşimsin.
Adamsın.
Adamsın. Ya sıçırtmadı. Sıçırtmadı yani başka. Başı güzeldi.